1. Yavaş metabolizma. Papağanların metabolizması birçok küçük hayvana kıyasla daha yavaştır. Bu, hücrelerin daha az yıpranmasına ve yaşlanmanın daha yavaş gerçekleşmesine katkı sağlar. Beyin 2. Zekaları ve öğrenme yetileri. Papağanlar oldukça zeki kuşlardır. Bu zeka, onları tehlikelerden kaçma, daha iyi beslenme yolları bulma ve sosyal ilişkilerini koruma konusunda avantajlı kılar. Stres seviyeleri düştükçe yaşam süreleri de uzar. 3. Bitki tabanlı beslenme. Papağanlar genellikle meyve, tohum, fındık, sebze gibi doğal, lifli ve antioksidan açısından zengin besinlerle beslenirler. Bu da onların bağışıklık sistemlerini güçlü tutar. 4. Evcil ortamlarda koruma ve bakım. Evde bakılan papağanlar düzenli veteriner kontrolü, iyi beslenme, korunaklı yaşam alanı ve stresin azlığı sayesinde çok daha uzun yaşarlar. Yırtıcılardan korunmaları da önemli bir avantajdır. 5. Genetik olarak uzun ömürlü türler. Tüm papağanlar bu kadar uzun yaşamaz. Uzun ömürlü türler arasında özellikle şunlar öne çıkar: Macav, ara, 60 ila 80 yıl, hatta 100'e yaklaşabilir, Amazon papağanı, 50 ila 70 yıl. Kakadu, 40 ila 80 yıl. 6. Sosyal ilişkiler ve duygusal zeka. Papağanlar sosyal canlılardır. Yalnız kalmaz, sevgi ve etkileşimle gelişirler. Stresin düşük olması da yaşama sürelerini uzatır. Sonuç, papağanların uzun ömürlü olması, hem evrimsel özelliklerine hem de onlara sağlanan doğru yaşam koşullarına bağlıdır. Ancak bu aynı zamanda onları sahiplenmeden önce çok iyi düşünmeyi gerektirir. Çünkü bir papağan, torunlarına bile eşlik edebilir.